Cumhurbaşkanımız zamanında aynı çağrıyı yapmış.
İşte buradaki direniş de haysiyet direnişi. Onurumuz için, haysiyetimiz için buradayız diye düşünüyorum.
Onunla ilgili gözaltına alınmadan bir görüş söyleyemeyeceğim. Şu an söylediğim her şey gözaltına alınma sebebim olabilir.
Kalabalık olmalıyız. Yani ne kadar insan o kadar güzel.
Ya hep beraber ya hiçbirimiz demeye devam ediyoruz.
Son dönemde yapılan haksızlıkları, hukuksuzlukları ve adaletsizlikleri doğru bulmadığım ve öğrencilere yapılan tutuklamaların yersiz ve sebepsiz öğrencilerin gözaltına alınmasına karşı olduğum için buradayım.
Boykot için buradayız. Kendimize halkın gücünü göstermek için buradayız. Artık bir şeylere dur demek için buradayız.
Çünkü son zamanlarda siyasilerin, uzantılarının, çocukların, gençlerin tutuklanması hiç hoş olmadı. Çünkü en demokratik haklarını kullanıyorlardı. Özellikle Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasının ardından gerçekten yaşananlar katlanılır gibi değil.
Şöyle göstereceğim Ankaralıları. Yani demek ki epey özlemişiz. Hani birbirimizin yüzüne bakmayı, telefonların içinden çıkmayı, tüketimden gelen gücümüzü kullanmayı, bir sonraki aşamada üretimden gelen gücümüzü kullanmayı, demokratik barışçıl protesto hakkımızı kullanmayı gerçekten özlemişiz. Ve iyi geldi bize omuz omuza yan yana direnmek ve çeke çeke o sandığı getirecektir bu yurttaşlar diye düşünüyorum. Antidemokratik uygulamalara karşı ve tutuklanan 301 öğrencinin derhal serbest bırakılması için anneler de burada poğaçalarıyla, kekleriyle, çaylarıyla boykota geldiler, boykot pikniğine.
Destek için buradayız çünkü bu son artık kalelerimiz diye düşünüyoruz. Ülkemizi sevdiğimiz için buradayız. Burada yaşamaya devam etmek için buradayız. Bozmalarını istemiyoruz yani biz. Biz varız demek için buradayız.
Öğrencilerin yanında olmak adına öğrencilerin çağrısı bir gün olabilir ama ben kendi ülkemde, kendim yaşamımda yaşananları, yaşadıklarımı doğru bulmuyorum ve bu bir günde çözülecek bir şey olmadığı, uzun süreli bir şey olduğu için her daim mücadelenin içinde olmak istiyorum.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı boykot çağrısıyla ilgili resmen soruşturma başlattı. Bununla ilgili.
Onunla ilgili gözaltına alınmadan bir görüş söyleyemeyeceğim. Şu an söylediğim her şey gözaltına alınma sebebim olabilir.
Bugün bir tane haber gördüm.
Cumhurbaşkanımız zamanında aynı çağrıyı yapmış. Ben sadece bunu söyleyeyim yani. Zamanında onlar yaptıysa biz şimdi de biz yapabiliriz bence. En demokratik ve doğal hakkımız.
Bu ülkede medya güvenilirliğini yitirmiştir, kendini bitirmiştir. Diyorum ki partimin mensupları olarak yalan yanlış bu haberleri yapan medyaya karşı sizler de kampanyanızı başlatın, sürdürün ve bu gazeteleri evinize sokmayın, almayın diyorum. Bu kadar açık konuşuyorum. Bunu başka türlü değerlendirebilirler. Açık konuşuyorum. Açık konuşmayı severim. Siz mi bize karşı yalan yanlış bu tür kampanyalar yapıyorsunuz? Ha, tamam. Biz de en doğal, en tabii olan hakkımızı kullanıyoruz. Size karşı biz de bu kampanyayı başlatıyoruz. Almayacağız.
Bizden önce daha önce boykot çağrısı yapanlar var. Bana mübah, sana günah düşüncesine karşıyım ben. Öğrenciler ve siyasi tutsaklar salınıncaya kadar, yeniden özgürlüklerimizi kazanıncaya kadar ben direnmeye ve boykota devam edilmesinden yanayım. Tek başına olmuyor, ya hep beraber ya hiçbirimiz demeye devam ediyoruz.
Şöyle düşünüyorum, ben bir ipin üzerinde şu anda yurttaşlar ve bir tarafta da onları baskı altında tutarak servetlerine servet ekleyenler. Ve şu aşamada o ipin üzerinde bir adım geri atan ipin üstünden düşecek. O yüzden sağlam durmak gerekiyor ipin üstünde. Burada boykot ne kadar canlarını yaktı gördük. Çünkü para onlar için her şey demek. Ama para bizim için her şey demek değil. Biz zaten paramızdan olduk, özgürlüğünden oldu çocuklarımız, canından olanlar oldu. Yani kaybedecek hiçbir şey kalmadı insanların haysiyetimizden başka. İşte buradaki direniş de haysiyet direnişi. Onurumuz için, haysiyetimiz için buradayız diye düşünüyorum.
Bu ilk günü, yani bundan sonrasını görmek lazım. İki uç var şimdi. Ya buna bakıp da insanlar diyecekler ki ha bu mantıklı ve barışçıl bir eylem ve bunu sürdürelim, güçlenelim. Ya da sönümlenecek. Sönümlenmemesi için kalabalık olmalıyız. Yani ne kadar insan o kadar güzel.
Başlangıçta bir öğrenci inisiyatifi olarak doğdu. Kısa sürede yayıldı. İşletmeler, siyasetçiler, sosyal medya fenomenleri destek verdi. Amaç basitti. Bir gün boyunca tüketmemek, ekonomik gücü göstermek. Ancak bu boykot bazılarını rahatsız etti. Ticaret Bakanı boykot nedeniyle zarar görenlerin tazminat davası açabileceğini söyledi. İçişleri Bakanı ise ekonomik sabotaj dedi.
Peki bir gün alışveriş yapmamak gerçekten fark yaratır mı? Türkiye'de günlük kartla harcama ortalama 52 milyar lira. Nakit harcamalar da eklenince 65 milyar liraya kadar çıkıyor. Yani bir günlük duraklama ekonomiye ciddi bir mesaj olur. Boykot günü ülke çapındaki harcama tutarı tartışma konusu olurken, bankalar arası kart merkezi verilerine göre o gün kredi kartıyla yapılan alışveriş miktarının bu yılın Ocak ve Şubat aylarında kaydedilen günlük harcama ortalamasının altında kaldığı tespit edildi. Enflasyonun %68,50 seviyesinde olduğu geçen yılın Mart ayında kredi kartıyla yapılan günlük alışveriş harcamalarının boykot günü kaydedilen harcama tutarından daha yüksek olduğu görüldü. Anadolu Ajansı'nın haberine göre 2 Nisan'da uygulanan boykot sırasında toplam alışveriş miktarı 28 milyar lira olurken BKM verilerine göre geçen yıl aynı dönemde kredi kartıyla yapılan günlük harcamalar 31 milyar 61 milyon TL olarak gerçekleşti. Peki bundan sonra ne olacak? Boykotun etkileri sadece bir günde mi sınırlı kalacak yoksa bu daha büyük bir hareketin başlangıcı mı olacak?